Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dűnyasi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yepyeni çok güzel bir video hazırladım. Sizler de emeğe saygı olarak kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. İbrahim Çelikkol'dan Bir Zamanlar Çukurova setinden yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon çekimleri devam ediyor. İbrahim Çelikkol Bir Zamanlar Çukurova dizisinde Hakan Gümüşoğlu karakterini canlandıracak. Dizinin yeni sezonu Eylül ayında başlayacak. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İbrahim Çelikkol ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.